Baba akşam oldu, hadi gitmiyoruz mu ayakkabı almaya? Ana ben bu çocuğa ayakkabı alacaktım. Neyse prosedüre uyalım o zaman. Yok var orada ayakkabı, yeni ayakkabı falan yok sana.
Ya maaş yatınca alacağım dedin ya sen.
Ben alacağım demedim. Uydurma, yok öyle bir şey.
Ya hep böyle yapıyorsun. Her seferinde aynı şeyi yapıyorsun.
Güzel çatışma başladı.
Anne, babam geçen hafta alacağım demedi mi?
Evet alacağım dedi çocuğa ayakkabı, sonra istediklerini
Al işte annem de diyor aynı şeyi.
Yok hiç öyle bir şey. Sen niye bu çocuğun her dediğini yapıyorsun ya?
Yo hep senin annen baban şımarttı bu çocuğu, torunum diye verdiler verdiler, önden sonra tepemize çıktı. Şimdi de isyankar oldu sürekli burada.
Anne babayı birbirine düşürme görevi. Tamam okey, devam edelim.
Her seferinde yapıyorsun. Her seferinde! Allah belanı!
Bela okuma isyan tamam.
Keşke senin bu aptal herif!
Küfür tamam.
Aptal!
Bir tek şey kaldı, onu da yapman lazım. Kendini paralama da tamam. Bütün iştah heves kaçtı, tamamdır. Hadi gidip alalım gel.
Şu saatten sonra ne anlamı var? What the
Anne baba ben işe gidiyorum. Çocuklar size emanet, tamam. Tamam sen git oğlum işine, biz oynarız onlarla.
Git Allah işin gücün rast gitsin hadi bakalım.
Çocuklar ben işe gidiyorum. Bak size de sokağa çıkma yasağı geldi, sakın çıkmayın dışarı. Dedenizi babaannenizi de üzmeyin, tamam mı? Tamam baba. Hadi. Babaanne televizyon izleyebilir miyim?
What the fuck man? What the fuck?
Oh, hey, hey, slow down.
What the hell?
Easy man, easy.
Odana dön lan. Little shit.
Chill man. Salonun sizin bölgeniz olduğunu bilmiyordu. Come on.
O zaman öğret kuralları.
Oh really? Daha 5 yaşında adamım. Fuck you.
Yürü sen de benimle.
Sidikli batı yakası.
Abi niye dedemle babaannem bana silah çekti, ne yaptım ki ben?
Çünkü onlardan birine virüs bulaştırıp öldürdüğümüzü düşünüyorlar.
Kimi öldürmüşüz?
Tuba halanın ölümünden bizi sorumlu tutuyorlar. O yüzden al bunu, evde boş gezme. İti var, uğursuz var, ne olur ne olmaz.
Kaç kez dedim sana karıştırma şu dolapta, çık şuradan. Çık, çık, senlik bir şey yok orada. Çık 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 çık.
Acaba neler var o dolapta?
Hiç alkışları kesmiyoruz çünkü komşu kızı Filiz de Bonibon saat.
Buraya dön, buraya dön.
Şimdi de uzak akrabanın güzel kızı Yaramaz Gizem geliyor.
Kola isteyen var mı beyler? O halde alın bakalım. Buraya sarı, sarıdan sarı kola. Bu ne lan? Son kullanma tarihi 2003. Allah be.
Para vermiyorlar babaanne.
Ağlama kuzum sen, al para al al.
Anne alıştırma şunu bak, ileride uğraşacağım.
Sus karışma sen. Benim torunum o, ben uğraşırım ileride. Oğlum sen kuzum. Oğlum
Get the fuck out of here. Teşekkürler babaanne, sağ ol.
Son bir kez gözden geçirelim. Planı hatırlıyorsun değil mi babaanne?
Hatırlıyorum kuzum. Kasa müdürüne gideceğim. Yavrum ben emekli maaşımı çekecektim derken rehin alacağım onu.
Bravo. Birbirimize isimle hitap etmiyorduk. Neydi benim adım?
Ha, senin adın Amsterdam'dı, benimki de Zagreb'ti de ben bunu unuturum, zor bu. Benim köyümün adı olsun mu? Haydarlar olsun benim adım.
Tamam, senin köyünün adı olsun. Maskeleri yaptırdın değil mi?
Ha yaptırdım, civciv maskeleri çantada.
Ne civcivi babaanne, Dali'nin maskesini yaptıracaktın.
E tamam işte yavrum, Dali'nin kabında civciv resmi vardı.
Ya şampuan Dali'nin maskesi değil. Salvador Dali, ressam olan o adamın maskesini yaptıracaktın ya.
Elini bırakma dayının, tamam mı? Bak Hakan, çok şekerli şeyler yedirme, obez olacak. Daha 8 yaşında çocuk. Kola içirme, soğuk.
Ya tamam be abla, bir iki parkta gezeriz. Oradan belki bir sinemaya gideriz. Bir de hamburger atarız birer tane, değil mi?
Hey hamburger!
Hey aslanım benim, akşam geç kalmayız, hadi görüşürüz.
Yavrum sen neredesin 2 gündür? Dayın nerede?
Dur be kadın, bir soluklanalım, anlatacağız.
Oğlum anlatsana, dayın nerede? Ne bu üstün başın? Neredesin sen 2 gündür?
Ya sorma valide, buradan çıktık Reşat'ın mekana gittik. Dayım oturdu kumara, neyse iyi kağıt geliyordu falan. Ondan sonra önce araba gitti, sonra evi verdi dayım falan. Verecek bir şey kalmadı dayı, hadi yürü eve gidelim dedim. Dur lan dedi, karımı koyuyorum ortaya deyince Reşat abi de çekti vurdu.
Onu onu gömdük, çamur falan olunca işte mahalleli eskilerden ayarladı bir şeyler böyle.
Ama babacan adamlarmış, 100 bin liralık senete imza atınca beni serbest bıraktılar. Şimdi haftaya senedin günü geliyor. Valide sende kaç tane bilezik var?
Düzelir ya, bunun bir şey yok.
Baba 7 yıldır kullanıyoruz. Artık bitti, ekonomik ömrünü tamamladı. Bırak huzura kavuşsun aleti ya.
Yok yok, bunu bir elektrikçiye götürelim, o yapar.
Evet, bunu diyeceğini biliyorduk ve 6 adet elektronik ustasından heyet raporu aldık. Bir daha çalışmayacağına dair, bunu da bırakıyorum buraya.
Artık yenisini alman lazım, mecbur yani.
Hadi ya.
Ne kadar yenisi bunların?
Ne bileyim, 250-300 lira bir şeydir herhalde.
Ah, holy shit. Sen şunu şeye taksana, bir fişe tak be. Bak bir ses geliyor gibi.
Yakışmıyor be.
Son bir suni teneffüs deneyeyim, belki açılır. Hadi baba.
Tamam bırakacağım sigarayı ya, söylenip durma. Üf.
Yok sigara değil ya, yenisini alıver şunu, annemin dırdırını çekip duruyoruz.
Anne çok koyuyorsun, yiyemiyorum. Doydum ben.
E kızım 3 parça bir şey koydum zaten, hadi bitiriver onu da. Bak sende de kal.
Ben de çok doydum. Babacığım ben bunları bitiremeyeceğim ama devam eder misin lütfen?
Yok kızım teşekkürler ayol. Ayol mu? Ya beni de iyice kendinize benzettiniz ha. <laughs> Bu arada geçen Mango'da bir indirim vardı. Olay! <clears throat> Ne oluyor lan bana? Neyse buyurun afiyet olsun. Diye ben. <laughs> Kızım hadi siktirin gidin evlenin, kurbanınız olayım ya. İyice karakter bulanıma girdik burada ya.
Anne! Bu da bitti!
Tamam yavrum bağırma. Sarı kızı kesip getireceğim hemen.
Beklemeyeceğiz.
İyi alın hadi. Hay maşallah! Nasıl yiyor iştahlı? Uzayı da getirip geliyor.
Baba çok sıkıldım, hadi gidelim artık, gidelim ne olur gidelim artık hadi ya.
Haklısın Necati abi. Oğlum ne sıkılması, geç otur dinle bak, muhabbet ediyoruz burada Necati amcanla.
Canın mı sıkıldı senin? Gel ben sana bilgisayarda oyun açayım. Gel hadi gel. Tamam olur.
Açalım sana. Nasıl bir oyun istiyorsun? Ne açayım sana? Heh.
Şey istiyorum, dövüşlü oyun.
Dövüşlü oyun. Bakalım var mı dövüşlü oyun?
Aa bu ne? Bu ne bu ne bu ne bu ne?
Bu mu? O Saltanat MT2 diye bir oyun ama sen onu oynayamazsın.
Ben bu oyunu istiyorum. Kılıçlı oyun. Kılıçlı oyunu istiyorum. Ben bunu aç bana, bunu aç.
Yok onu açamam. Ben dövüşlü oyun açayım sana. O adama çok emek verdim ben şimdi. Öldürürsün falan.
Ben bunu istiyorum. Bu oyunu oynamak istiyorum. Bana bunu aç.
Hayır açmayacağım o oyunu. Başka oyun açacağım sana.
Aç, ben bu kılıçlı oyunu istiyorum. Ben bana bu baba bana kılıçlı oyunu açmıyor bana.
Hayır oynatmayacağım sana oyunu. Niye oynayayım? Başka oyun oynayayım işte.
Tamam tamam hadi ağlama oğlum, bak ben kızıyorum amca ha. Kötü amca. Tüh sana.
Yok kızmayın Necati abi. Bizimki yapmıştır. Sen niye oynamak istiyorsun Necati abinin özel oyununu ha? Eşek herif.
Tamam üzülme oğlum sen. Ya Necati kaç yaşında adamsın? Nükleer saldırı alarmı gibi ağlatıyorsun çocuğu.
Abi sen de kaç yaşında adamsın? Ne diyeyim, öpüşün barışın mı diyeyim, anlamadım ki.
Hayır barışmayacağım ben. Barışmak istemiyorum ki. Hayır hayır.
Oo 10 lira be. Anne haftalık veriyorsun değil mi bunu? Ben bitiremem bunu.
Yok yok da hayır yeter o sana yeter.
Ya anne 10 lira nasıl yetsin bana? Yol param sadece zaten ya. Arkadaşlarla bütün gün gezeceğiz dışarıda. Böyle şeyler ya niye hep yapıyorsun bunu? Ver biraz daha bari şey olsun. Al. Al bunu da al. İnşallah ileride çocukların da sana böyle davranır da anlarsın beni.
Heh, tamam.
Tamam kızma kızma hadi ver ver.
Baba bu ne? Para. Çok mu şaşırdın? İlk defa mı görüyorsun?
Baba teorik olarak doğru. Para da yani hiçbir şey yetmez bu. Gözünü seveyim biraz daha ver. Bu ne ya?
Yok 10 lira yeter sana. Biraz da babaannenden iste. Ben başka vermem. Babaanneciğim canım benim. Biraz da sen versen hani.
Ne bok anladım ben bu işten? O kadar beddua ettik gene ben para veriyorum. Al. Al hadi git.
Afiyet olsun. Sana da vereyim mi balık, ister misin?
Yok yok hiç koyma, balık yemez bizimki. Ay ben de bir türlü yediremedim.
Hayır anne, balık seviyorum, balık yiyeceğim.
Aa bak sen bugün yiyeceği tuttu. <laughs> Bahar teyzesinin balığı başka. Bir de greyfurt suyu vereyim mi? Çok güzel gider.
Yok şekerim hiç koyma, en sevmediğim meyve.
Hayır anne, en sevdiğim meyvesi greyfurt içeceğim.
Aa oğlum sen neden bizi mahcup ediyorsun? Evde alıyoruz yapıyoruz hiç yemiyorsun.
Ha, ben keneviz istiyorum mesela, keneviz yapmıyor.
<laughs> Sallama oğlum. Kereviz seven çocuk mu olur? Normalde bizim evde patates kızartmasına tapıyor. Size gelince kadehinde zehir olsam ben içerim bana getir oldu. <laughs> Anlamadım ben de.
Bahar teyze, 1 liranız var mı?
Ne oldu, ne yapacaksın 1 lirayı?
Kardeşlerime yiyecek alacağım da bir tane alır mısın?
Oğlum aptal aptal hareketler yapma.
Ha. Sıraya. Abdülhalak. Ne?
Alo, çocuk esirgeme kurumu mu? Evet, bir çocuk işçi ihbarında bulunacaktım. Sen gel yavrum. Yavrum biz seni dilendiriyor muyuz? Kaldır o peçeteleri.
Bir saniye uzak dur çocuktan. Çekip gel yavrum sen şöyle.
Evet Kaan Bey, neden giderli sözler?
Ben edebiyat üzerine akademik kariyer yaptım. Tabii birçok makale, birçok kitap yazdım. Doçentim kendim. Ama hiçbiri okunmadı. Bir gün öğretim üyesi arkadaşlardan biri ya yazıyorsun da okunmuyor dedi. Ben de her yazdığımız okunsaydı gidenler dönüş bileti almıştı dedim. Ooo dedi, ortam tabii bir koptu, bir şen şakrak. Bu giderli sözlerin o duygusal ve hedefe odaklı parçalayışını keşfettim. Daha sonra tamamen bu işi yapmaya başladım. Giderli söz üretiyorum. Bana aklınıza gelen hiç fark etmez. Herhangi bir kelime söyleyin, hemen üreteyim.
Şampuan.
Şampuan gibi köpürdün ama sen de bir gün sulanacaksın.
Satürn.
Satürn müsün birader, etrafında halka olalım.
T-bone steak.
Kurbanlığın boynuzundan tutamayan adamlar T-bone steak yer olmuş. Cümlelerin sonuna bilader, ayıks gibi kelimeler ekleyerek vuruculuğunu güçlendirebiliriz. Örneğin, lades bitti güzelim artık aklımda değilsin. Bir de şöyle, lades bitti güzelim artık aklımda değilsin, ayıks. Bu sözü görünce amortisörleri alındığı için kasisten yan geçmek zorunda kalan Şahin'in içindeki eski sevgilinin intihar etmemesi içten bir nedendir. Hele cümlenin sonuna biraderim şeklinde ekleme yapabilirsiniz. Okuyan kişi de gece 3'te mezarlıkta yalnız işiyormuş korkusu yaratabilirsiniz.